Ne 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 la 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 le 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 le. Kırmızı kamyon, kırmızı kamyon, yolda bir tavşan gördü, kasaya koydu. <laughs> Lacivert kamyon, lacivert kamyon, yolda bir fare gördü, kasaya koydu. Hey, bir şeyiniz var mı? İyi misiniz? Ay ben çok kötüyüm. Ay bana kamyon çarptı. Hiç iyi değilim. <laughs> Tamam tamam, hemen sizi bir hastaneye götüreceğim. Hı? Hı. Ay. Ay götürün beni hastaneye götürün. Hiç iyi değilim. Ay, merak etmeyin, hemen ileride bir hastane var. Ay öyle mi? Götürün. Seni çok iyi anlıyorum Fuse. Ama şunu bilmelisin. Öfke de tıpkı mutluluk gibi bir duygudur. Ve bununla yaşamayı öğrenmen gerekiyor. Hmm. Mesela nefes egzersizleri sana yardımcı olabilir. Tamam mı? Güle güle. Ay, ay, işte hastane burası. Ay geldik mi? Doktor var mı? Doktor. Hah, geldim. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Bu kardan adam benim kamyonumun önüne çıktı birden. E, çarptığımı sanmıyorum ama iyi olmadığını söylüyor. Tamam, hemen muayene ediyorum. Merhaba. Ağrıyan bir yeriniz var mı acaba? Ay doktor. Ay beni görmedi. Her yerim acıyor da olabilir, acımıyor da olabilir ama hiç iyi değilim. Ay. Hmm, tamam. O zaman sizi bir tarayalım. Evet, hemen sonuçlara bakalım. Vücut ısısı çok iyi. Hmm, peki kulaklar? Hemen bakalım. Harika. Diğer taramalarda ise kalp ve röntgen kaldı. Hemen bakalım. Oh.
Hmm, kalbiniz de gayet iyi. Şimdi bir de röntgene bakalım. Gayet iyi. Olaf, senin herhangi bir sorunun yok. Gayet iyisin. Aa, doktor, iyi değilim biliyorum. Ancak bir şekilde iyileşebilirim. Hı? Neymiş peki o? Bana bir çilekli dondurma getirirsen kendimi iyi hissedebilirim diye düşünüyorum. <laughs> Yoksa hiç iyi değilim. Tamam tamam, hemen getiriyorum. Of. Ah, dondurmacı burası. Aa, merhaba, bir çilekli dondurma alabilir miyim?
He, çilekli dondurmanız hemen geliyor. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler. Aslında Karlar Ülkesi çok güzel doktor. Kesinlikle gelmelisin. Al bakalım, işte dondurman. Ay, demek geldin. <laughs> E, şimdi söyle bakalım. Nasıl? Kendini daha iyi hissediyor musun? Ay, biraz iyi gibi oldum ama aa, yeniden böyle ay, sanırım iyi değilim. Belki bir limonlu dondurma olsaydı iyi olabilirdim. <laughs> Ay, ay. <laughs> Tamam, iyi olacaksan eğer limonlu dondurmanı hemen getiririm. Ay. Ay, limonlu dondurma üzerine ahududu olursa çabuk iyileşirim. Ay. Anlaşıldı. Hı. Ay. Ay.
He he.
Tekrar hoş geldiniz. Bir limonlu ve ahududulu alabilir miyim acaba?
Elbette. Ahududu yapalım. <laughs>
Ay, bu kardan adam beni gerçekten yordu.
Buyurun, dondurmanız hazır.
Olaf, doğrusunu istersen senin hiçbir şeyin yok. Bence gidebilirsin. Ama ben size söylüyorum işte. Kendimi ay, hiç iyi hissetmiyorum. Ay, ay, ay. İşte dondurman. Al bakalım. Umarım artık iyi olursun. Ama beni kırıyorsun yani. Ben iyi olmayı istemiyorum mu zannediyorsun? <laughs> Dondurma tam istediğim gibi.
Söyle bakalım, şimdi nasılsın? Ay, biraz iyi gibiyim ama bir portakallı dondurma olsa daha iyi olurum. Anlaşıldı. Ay, portakallı istiyorum.
Tabii.
Doktor, bence kesinlikle Karlar Ülkesi'ne gelmelisin. İşte portakallı ve waffle'lı. Böğürtlen ve muz olmadan olmaz. Ay, böğürtlen ve muz. Yeşil elma ayıcıklı yok mu? Tamam. Hem sen Karlar Ülkesi'ne gelirsen Elsa ile tanışırsın. Bence çok iyi anlaşırsınız. Nerede kaldı benim yeşil elmalı ayıcıklı dondurma? Ha, buradaymış. <laughs> Sen iyi misin? Hmm. Sence? Bence kendimi çok iyi hissetmeye başladım. Ha? Artık iyisin değil mi? Ay. Ah. Hop. Ben aslında az önce iyiydim. Ama şimdi gerçekten iyi değilim. Ha, biri lavaboyu göstersin. Aslında onu o kadar çok dondurma yememesi için uyarmıştım. Fakat beni dinlemedi. Siz iyi misiniz? Oh.